Karaman. Şu yeşilli vardı ya, tepede gezen. O var şu an.
Abi.
Şimdi iki kaldı. Gel. Aracımız ne durumda?
Allah. Burayı buraya. Aa, gel bunu vuralım abi. Gel gel gel. Eve geliyor. Yaklaştı yani. Aynen.
Onun canı yok. Bas bas bas. Şurada. Duvarın solunda. Bak şey attı, gördün mü? Helal sana.
Abi onu ben normal vurmayacağım.
Bekle. Heh. Heh. Aldın onu.
Tava var mı?
Var. Bekle.
Tamam abi sen tavayı yapıştır.
<laughs>
<laughs>
Kardeşim ne uğraştınız ya.
Zalama bak ya.
Lan bir bırakın peşimizi. Fury Fury. Fury.
Oy abi scope. Bol bol scope var, ben sana atacağım.
Nerede bunun arkadaşları? Ah. Aa bayıldı yine.
Oynayalım mı abi?
Oyna oyna, gel gel. Aracı alsana. Aracı al, aracı al. Çok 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 çok.
Burada burada burada. Infoyu bilmiyorum, sen sür abi.
Tamam. Kiti mi yok acaba?
Olabilir. Neredeydi abi?
Burada.
Sağdaki buz mu?
Üstümüz. Sağ değil sanki. Ulan sağ olabilir mi lan?
Buz var iki tane sağda.
Yok, sanmıyorum ya.
Alt.
Soldaydı sanki. Ha orada.
<laughs> Tavaydım.
Bekle.
<laughs> Yine tavaydım.
Bekle kardeşim. Bak buradan bir tava fırlatayım mı şimdi oraya? Bakayım. Oy güzel gitti.
Götürüyorum abi.
Güzel gitti tava. Sen oradan bak. Sola doğru çıkmasın. Oğlum.
Bu uyanık hala.
Yakın mı o?
Önde önde. Aa solda. Lan buradaymış.
Gel bana gel, bana gel.
<laughs> Abi bitiriyor.
<laughs>
<laughs> Tavalayacaktım.
Atacak mıydı? Ya ne bileyim ya.
Aynen tava için uğraşıyordum.
<laughs> Kardeş böyle beyin yakarlar.
Zalım ya. Neymiş?
Beyin. <laughs>
Etrafımda deniyor da beni arıyor. 6 istiyor musun abi?
6 mı? Var ya. Eyvallah.
Hı.
Onlar diyordu ki ya şunları salmayalım salmayalım. Sanki ben çok sallayacağım ha onları.
Evet, hem tava yediniz.